Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videomuzda bir adet PlayStation 5 koluna tam donanımlı bir şekilde modifiye yapacağız. Bunlar neler olacak? Dijital tetik ve remap, yani atanabilir butonlu back buton takacağız. Atanabilir buton var. Onu basıp istediğimiz tuşu back butonlara atabiliyoruz. Ve dijital tetik takacağız. Şu an bakın orijinal fabrikasyon bastığımızda burada 0.7 mm olması gerekiyor. Bunu 0.1 mm'ye kadar düşüreceğiz. Burada bir giriş gecikmemiz var. Zaten şuradan da gördüğünüz gibi plastik lastik takımlarımız içerisinde var. Bunları buton yapacağız. Ufak ufak denetleyiciyi sökmeye başlıyorum. Adım adım sizlere de yaptığım işlemleri burada gösteriyor olacağım. Dikkatli bir şekilde izleyebilirsiniz. Nasıl yaptığımızı buradan detaylıca gözlemleyebilirsiniz. İlk olarak kolda 4 adet vida vardı. Şurada 1, 2, 3 ve 4. Bu vidaları söktük. Şimdi kasayı ayıracağız. Evet, kasa ayırma işlemini gerçekleştirdik. Alt kasayı söküyoruz. Bu kasayı da tamamen modlayacağız ve değiştireceğiz. Şimdiki hali bu. Sonrasında gerçekten çok şaşıracaksınız. Şimdi sırasıyla parçaları sökmeye başlayacağız. Burada tetikler çıkacak, batarya çıkacak, alt kasa çıkacak, touchpad'e lehim atılacak, daha sonra anakarta lehim atılacak ve tetik butonları takmak için bu bölümlere de tekrardan işlemler yapılacak.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Evet, şimdi tetikleri sökeceğiz. Kasayı epey bir dağıttım. Film şeridinin olduğu kısma geldim. Bu görmüş olduğunuz vidaları sökerek sol ve sağdaki tetikleri ele alacağız. Evet, ilk tetik motorumuz karşınızda. Şimdi ikinci tetik motorunu söküyorum. Evet, şimdi anakartı ve kasayı ayırıyorum. İlk önce tetikleri modifiye etmeye başlayacağız. Bu görmüş olduğunuz analog olan tetikleri dijital yapacağız ve ateş etme sırasında ve nişan yakınlaştırma sırasındaki şu görmüş olduğunuz aradaki giriş gecikmesini, yani giriş gecikmesi demeyelim de boşluğu oldukça aza indirgeyeceğiz. Şöyle minik bir hareketle basabilir bir hale gelecek. Evet, tetik mekanizmasını dağıttık. Çıkan parçaları şöyle göstermek gerekirse. Şimdi bu bölüme dijital butonları takmaya başlayacağız. Kolun içindeki çıkarttığımız sistem PlayStation 4 DualShock'tan da alışmış olduğumuz bu lastikli analog sistemdi. Bu da onun film şeridi. Şimdi buraya dijital tetik olarak nitelendirdiğimiz tuşlu bir sistem, bir devre takacağız. O sayede DualSense'de dijital tetiklere kavuşmuş olacağız. Evet, yeni tetiklerimizi şu an görüyorsunuz. L2 ve R1 bölümüne gelecek yeni tetik mekanizmamız bu. Eski sistem buydu. Tabii ki de bunların arasında oyunlarda çok hızlı tepki vermemizi sağlayacak önemli bir fark olacak bu işlem sonrasında. Evet, ilk tetiğimizi taktık. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde görünüyor. Ve bastığımız zaman da aradaki boşluğu tamamen 0.1 mm indirdik. Şu bölüme bakarsanız, şu ara bölüme Devam ediyoruz. Evet, iki adet tetik butonlarımız da hazır. İkisinde de uygulamayı yaptık. Şimdi back butonu takmak için lehimleme işlemlerine geçeceğiz. Evet, ilk işlemle başlıyoruz. Touchpad'e lehim atacağız. Şu görmüş olduğunuz bölüme lehim atacağız. İlk adımımız bu.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Evet sevgili arkadaşlar, şu an yavaş yavaş adım adım ilerliyorum. Şimdi back butonun anakart flex'ini bağladım. Lehimleme işlemini yaptım. Şimdi PlayStation DualSense'in anakartını kasaya oturtacağım ve arka bölüme lehimleme işlemleriyle devam edeceğiz.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Evet, iki kısma da lehimleme işlemlerimizi başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Bu lehimleri atarken güzel atılması gerekiyor. Çünkü yarın bugün olur ya kol bir arızaya maruz kalırsa bu lehimlerin tekrar sökülebilir olması gerekiyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Devam ediyoruz şimdi diğer adımlarla. Evet, işlemler iyi gidiyor. Devam ediyoruz. Birçok işlem var. Şu an kurulum işlemleri neredeyse bitti. Şimdi batarya ve batarya kasası gibi kalan parçaları toplayacağım ve en son alt kasayı ve back butonları takmaya başlayacağız.
Evet. Bağlantıları başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Evet, şimdi alt kasamızı monte edeceğiz. Ve karşınızda alt kasamız. Oldukça güzel bir kaplama var. Siyah, beyaz, sulu kaplama gibi mat, elin terlemesini ve kaymasını tamamen önleyen bir özelliğe sahip, bir yapıya sahip. Oldukça güzel ve hoş görünüyor. Bu kasaya toplayacağız. Alt kasamız bu şekilde olacak. İşlemlere devam ediyoruz. Evet, son tuşları da atıyorum. Neredeyse bitmiş durumda ve görmüş olduğunuz gibi yeni DualSense'imiz neredeyse bir SCUF seviyesinde bir denetleyici elde etmiş olduk. Yani buradan anlayacağımız o ki elinizdeki DualSense'leri görmüş olduğunuz modifikasyonu en profesyonel şekilde temiz bir işçilikle yapmaktayız. Tetiğimiz videonun başında buraya kadar gelen tetiğe bakın şimdi nasıl oldu. 0.1 milimetreye kadar düşüyor bastığımızda ve mekanik butonlarımız el kaydırmaz. Kaplamamız birinci kalite ve back butonlarımız, bunlara atama yapabiliyoruz. İstediğimiz tuşu atayabiliyoruz. Ve son tuşları da atıyorum.
Evet, sizlere A'dan Z'ye bir DualSense oyun kolu denetleyicisi PlayStation 5 için üretilen bu denetleyiciye mekanik tetik nasıl yapılır? Bunu detaylı bir şekilde işçiliğimi de göstererek güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum. Artık yeni mekanik tuşumuz bu. Hemen bir orijinaliyle karşılaştıralım isterseniz. Bu da orijinali. Aralarındaki farka şöyle bakabilirsiniz. Ben bu tuşla ateş ederken çok daha hızlı mermi gönderme komutu veriyorum. Ama karşımda bu normal kolla oynayan şuraya getirene kadar ya da şu açıyla basana kadar ben bununla çoktan ateş etmiş oluyorum. Çoktan mermi göndermiş oluyorum. Bu da bana avantaj sağlıyor. Oyunlarda öncelik sağlıyor. Bu öncelik de gerçekten Türkiye şartlarında da ping sorununu göz önüne alırsak önemli bir avantaj elde etmemizi sağlıyor. Diğer taraftan da orijinal kol bu şekilde. İşte bizim modladığımız kolda görmüş olduğunuz şekilde sevgili arkadaşlar, burada ne oldu artık? Back butonlarımız oldu. Oynarken alt tuşlara bu şekilde basarak daha işlevsel hareketleri gerçekleştirebileceğiz. Bu da bizim için tabii büyük bir avantaj olacak. Vakit ayırdığınız, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Konuyla ilgili sorularınız varsa ki bu işlemi yaptırmak istiyorsanız, bilgi almak istiyorsanız bana nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.